Kovalara geçiyoruz.
Evet, geçiyoruz şimdi kovalara.
Sevgili kova. Aşk hayatlarında kafaları karışmış sevgili kovaların. İş ve kariyerlerinde güzel hedefleri var. Hadi bakalım, yıldızları gördük ve diğer tabloyu da görelim. Nuray'cığım seni dinliyoruz.
Şimdi onların bu hafta gezegenlerin kombinasyonuyla e, sanki e, çevrelerinde yaşayanlar birçok kova kadının, birçok kova erkeğin şöyle görebilir. Allah'ım elektrik yayıyor. Negatif enerji yayıyor gibi.
Ha.
Tabii ki
Elektrik yayıyor derken hani güzel anlamda <laughs> söylüyorsun zannettim.
yok. Negatif elektrik yayabilirler çevrelerine. Bugün yaşadıkları zorluklarla değil, yaşanmışlıklarla, geçirilmişliklerle, kendilerine has hatalarıyla yüzleşecekler. Bu hepimizin hayatında olmuyor mu? Ee, haksız olduğumuz anlar olabiliyor. Biz biliyoruz haksız olduğumuz ama kafamızı yastığa koyduğumuzda keşke bu sözü söylemeseydim, keşke bunu yapmasaydım gibi olmuş bitmiş bir şeye pişman olmanın artık anlamı yok. Aşk hayatınızda geçmişi kafanıza karışmasına siz izin verirseniz bugün devam eden, yaşanan hiçbir ilişkinin sağlıkla ilerlemesine izin veremezsiniz ve müsaade edemezsiniz. Özellikle ne olur geçmişe ait bütün duygularla düşünce enerjinizi de ruhsal bağınızı da kesin atın. Ne size haksızlık etmiş kişilere kızın, ne yaptığınız yanlışlar için eyvah diyerek pişmanlık yaşayın. Bunları yapmadığınız takdirde haftanızın şahane yaşanmasına siz neden olmuş olacaksınız, siz yardımcı olacaksınız. Baskın e, etki ve enerji, özellikle evli olanlar ev ortamında, eşleriyle ilişkilerinde tenkitsel tavır ve davranış yapmadıkları takdirde uyarma, eleştirme. E, bir kova erkeğisiniz.
Hmm.
Onların en meşhur yönü şudur. Sen anlamazsın, sen bilmezsin. E ben anlamazsam, ben bilmezsem bana öğret. Ya da bana unutmuş ol.
O işin tabii kolay kısmı.
Tabii tabii sen bilmezsin. Senin kafan basmaz. Direkt budur. Sen ne anlarsın? Kova erkeğin tavrı budur. Yazıktır onlara. Her şeyin en iyisini onlar bilir ama gün gelir hiçbir şey bilmedikleriyle de otururlar. Arkalarına yaslanırlar. Eyvah derler. Gururlarından burunları yere düşse eğilip almazlar. Ama sonuçta bilirsin sen onun kara kahırlar içerisinde olduğunu. E, temennimiz şu olsun. Gurur yapmayın ne olur. Eğer birilerini kırdıysanız, üzdüyseniz, hata ettiyseniz, geçmişteki hataların tekrar etmesini istemiyorsanız bugünkü yaşadığınız ilişkilerinizin bile kıymetini bilin. Çünkü e, geçmişe ait özellikler çözülmezse var olan ilişkilere o kayıtlar yüklenir. O kayıtlar yüklendiğinde ise e, geçmişte yaşadığın aynısını sen yaşarsın.
Doğru.
Ne ektiysen elinle onu biçersin.
Onu biçersin. O gelir seninle.
Seninle, bak yine yanlış söyledim.
Ya doğru. Ne ekersen onu biçersin.
E, onu biçersin. Kovalar bu hafta ne ektiyse onu biçecek. Özellikle benim onlara tavsiyem ah keşke dememek için, eyvah dememek için, Geçmişle yaşamayı bırakın. Birilerinde özür dilemeniz gerekiyorsa dileyin. Birileriyle iliş ilişkilerinizi toparlamanız gerekiyorsa toparlayın. Şehir değiştirmek istiyorsanız korkusuzca değiştirin. Eyvah dememek için hayata sıkıca bağlanın. Hiç kimseye de sen onu bilmiyorsun, etmiyorsun, anlayamazsın, öğrenemezsin, yapamazsın demeyin. Bak, kova kadınıyla kova erkeği başkadır. Kova kadını entelektüel, kendini geliştiren bir kadındır. Kova erkeği kibri ve egosuyla karşısındakini birkaç ay yer bitirir ya da birkaç yıl yer bitirir. Ondan sonra ömrünün sonuna kadar da kendini yer bitirir. Ne kendinizi yiyin bitirin ne de başkalarını yiyin bitirin. Lütfen geleceğe güven duyun. Spotum sizlere. Geleceğinize güvenin.
Evet, geleceğe güven duy sevgili Kova.
Kova.
Şeye geçelim mi?
Sorulara geçelim.
Ee, sorulara geçelim. Instagram Nur Viral, lütfen yazın bana oradan. Çünkü haftaya tekrar e, bu soruları derleyip toplayıp sizinle buluşturuyoruz. Efendim ilk sorumuz gelsin. İzmir'den sevgili Sümeyye sormuş. Sümeyye'cim çok teşekkür ediyorum. Ne de güzel şeyler yazmışsın bize. Sağ ol, iyi ki varsın. Sizler sayesinde biz de buradayız. Boğa kadını diyor aşksız kalabilir mi? Ben bu soruyu bir boğa olarak cevaplayayım mı mesela?
Ee, iş olsun diye ilişki yaşamayı, aşk olsun diye aşk yaşamayı tercih etmediği için tutkunun olmadığı yerde aşksız kalır.
Evet. Evet. Yani e, kaliteli bir aşk yoksa,
Ona tutku gel. Yani çok kaliteli bir ilişki olması lazım. Ona önce saygı, arkasından uyum ve sevgi gelmeli. Sadece aşk olsun diye aşk yaşayamaz boğa kadını.
kaliteli bir aşk yoksa hüzünlü bir yalnızlık tercih eder.
Eder, kesinlikle eder.
Ay şi- şiir gibi konuştum.
Çok güzel konuştun.
İkizler erkeği koç kadınından hoşlanır mı?
Çok hoşlanır.
Ya koç kadını sevilmez mi bir kere ya?
Hareketli, yüksek enerji, ateş elementi.
Diye enerjik.
Sadece e, büyümeyen bir kız çocuğu vardır onun içinde.
Olsun, ne güzel.
İkizler erkeği o kız çocuğunu yakalarsa bir ömür boyu hava olan ikizler, ateş olan koç olduğu için inanılmaz mutlu olurlar.
Süper. Ee, Nur ablacığım, e, yeni bir partnerim var. Sevgilim daha doğrusu demiş. Partnerim sevgilim diye de eklemiş. Aslan kadını. Ama ben onun biraz bencil olduğunu düşünüyorum. Aslanlar bencil mi olur diye soruyor.
Ee, aslanlar egosu yüksektir.
Sevgili Yalçın.
Benim doğrum, benim dediğim şekliyle hareket eder. Genelde hep konuşur, dinlemez. Ee, neye göre? E, bencildir. Ben derler.
Öyle mi?
Ben derler.
Biraz.
Kadın da erkeği de biraz değil komple bencildir.
Serap soruyor. Yengeç erkeği romantik olur mu?
Olur.
Hem de ne roman- çok romantik olur değil mi?
Çok romantik olur, çok duygusal olur. E, ama dıştan bakıldığında sert bir kabuk görürüz. Onun ruhunu tanıdığımız vakitte ruhuna hitap edersek en kolay anlaşılabilecek erkek burcudur.
Sıradaki soru ikimizi de ilgilendiriyor.
Ne?
<laughs> Hadi gelsin ekrana.
Kova erkeği kıymet bilir mi?
Ay, valla ben bu soruya cevap vermek istemiyorum. Cevapsız bırakmak istiyorum. Onlar kendi kıymetini bilsin. Aman aman kimsenin kıymetini bilmesin.
<laughs> Niye bizi ilgilendiriyor diyorum. Benim eski eşim de kovaydı. Senin eski eşin de kovaydı.
İnşallah benim eski eşimle tamamen ayrıldığım gün eski kağıt üzerinde eşim.
<laughs> Ha. Hı.
E, mutluluklar diliyorum kendisine.
Peki. Balık kadınıyla oğlak erkeği anlaşabilir mi?
Balık kadınıyla oğlak erkeği müthiş anlaşır. Müthiş uyumlu olur ve balık kadını oğlak erkeği genelde yönetmeyi sevdiği için ilişkisindeki uyumu her şeye evet diyerek sağlar.
Peki. Koç erkeğiyle aslan kadının mutlu olma olasılığı var mı?
Yani
Diyarbakır'dan sevgili Hasan yazmış bize.
şimdi aslan kadını koç erkeğine kendini yönettirmez. Koç erkeği yönetilmeye müsaade ederse ve izin verirse çok mutlu olurlar.
Peki e, en tutkulu aşk hangi burçta yaşanır? Çok merak ediyorum ve aradığım aşkı bir, bir türlü bulamıyorum. Ve şöyle yazmış, demiş ki sevgili Ali, tutkulu aşk yaşayabileceğim bir kadın arıyorum demiş.
Şimdi Ali'nin burcu ne acaba? Bak, e, boğa kadını tutkulu aşk yaşar. Kova kadını tutkulu aşk yaşar. Yengeç kadını tutkulu aşk yaşar ama paylaşamadığı için, kıskançlığını ön planda tuttuğu için e, tutkusunu geri planda bırakır.
Hı hı.
O zaman da yanlış anlaşılır.